Ben Gülcan Çınaroğlu, 44 yaşındayım. 12 yaşında bir oğlum var. İstanbul 1 Nolu Şube Eğitim Sekreterliği görevini sürdürüyorum. Aynı zamanda Sarıyer Carrefour Usta Mağazası'nda temsilci olarak görev almaktayım. Sendikamıza ben 2023 yılında işe başladım ve sendikalı olarak başladım. Yani 22 senedir sendikalıyım. Tabii şimdi ben zaten örgütlü bir yapıya geldim. Gima marketlerde çalışıyordum. Onlar zaten Tez-Koop-İş'te örgütlülerdi. İşe başlayınca dolayısıyla örgütlü bir yapının içine girdim. Daha sonrasında mağazamızdaki temsilci arkadaşımız görevinden ayrıldı. Mağazasını değiştirdi. Bunun üzerine ben temsilci olmak istedim. O temsilci arkadaşımız varken de zaten sendikanın yapmış olduğu toplantılarda, etkinliklerde bunlarda da aktif olarak bulunuyordum. Bir Nolu Şube'nin kadın kollarında, daha doğrusu kadın etkinliklerinde aktif olarak yer almaya başladım. Şöyle ki yapılacak olan toplantılarda, etkinliklerde bunlar için işte işten çıkıp hani bu diyorlardı ya geç saatlere kadar çalışırsın sen buna yetişemezsin. Halbuki tam tersi. Ben işten çıkıp şubeme gidiyordum. İşte etkinlikler için sunumlar hazırlıyorduk, aktivitelerin programlarını yapıyorduk. Bunların hepsinde aktif olarak rol aldım. Ondan sonra çok güzel bir süreçti. Ben seviyorum insanlara yararlı olabilmeyi, güzel aktiviteler içerisinde olmayı. Özellikle kadınların kendi haklarıyla, işte özgürlükleriyle, iş hayatında daha başarılı olmalarıyla ilgili böyle yanlarında bizler gibi arkadaşları görerek haz ve feyiz almaları beni çok mutlu ediyor. Onun için elimden geleni yaptım. Gayet mutlu oldular. Beni desteklediler kadın arkadaşlarım. Bu süreçte zaten hep yanımdaydılar. İşte ilk hani bu acemilik derler ya, ne kadar etkinliklere, işte sosyal aktivitelere katılsanız da ister istemez bir sorumluluk alıyorsunuz temsilci olunca ve şubede yaptığınız etkinliklerde hani böyle kendinize bir dayanak ararsınız ya ilk yaptığınız işlerde. O zaman arkadaşlarım da benle birlikte zaten o etkinliklere, o işte sunumlara geldiler hepsi. Yani şöyle zorluk çıkartıyorum derken, bilmiyorum, İstanbul hayatında bazen bazı şeyler zor olabiliyor ama hayır, yani benim için denge önemli. O dengeyi kurduğunuz zaman her şey yoluna oluyor. Yok, hiçbir zorluğu olmadı. Evet, bazen hani çocuğuma yetebiliyor muyum? İşte onun için neler yapabiliyorum veya ne kadar faydalı olabiliyorum? İşin açıkçası hayır. Yani çünkü sonuçta aynı bilinçle ve aynı Ne derler? Yapmanız gereken işin bilincindesiniz. Yaptığınız şeylerde çok bir farklılık olmuyor. Gene aynı yaptığınız işleri yapıyorsunuz ama ve lakin evet, daha çok arkadaşınıza yetişiyorsunuz. Çünkü artık bir eğitim sekreterisiniz. Artık şubenize bağlı bütün arkadaşlarınızla irtibatta olmanız gerekiyor. Hani ne kadar bazı zamanlarda, özel günlerde veya işte eylemlerde birlikte olsanız da o arkadaşlarınız değil, bu sefer bütününe yetişmeniz gerekiyor. Ama çok keyifli. Yani hani akşam, gece, 7/24, yani arkadaşlar zaten arıyorlar. Ama ben bundan zevk alıyorum. Yani bir insana yardımcı olabilmek, onlara dokunabilmek güzel bir duygu. Bütün dergilerimiz var. İşte bizim için yararlı olabilecek kitaplarımız var. Ondan sonra evet, orada arkadaşlarıma zaten her yeni sayıyı koyuyorum. İşte molalarında veya sendik odasını kullanmak istediklerinde her zaman açık zaten orası. Mağaza açık olduğu sürece kapısı hiç kapanmaz. Evet, orada bilgi paylaşımı yapıyor. Özgürlüklerini bilmeleri gerekiyor. Kadın olarak birçok şey yapabileceklerini ve kendilerine güvenmeleri gerektiğini bilmeleri gerekiyor bence. Bu konulara daha çok yer verebiliriz. Çünkü biliyorsunuz şu an ülkemizde kadın cinayetleri, kadın istismarı çok oldukça had safhada. Bunlara fazlasıyla değinilebilir. Kendilerini güvende hissetmeleri için işte onların hakları ile ilgili bilgilendirmeler yapılabilir. İş yerlerindeki haklarını bilmeleri gerekiyor. İşleyişteki haklarını bilmeleri gerekiyor. İş kanunu ile ilgili kendilerine tanınan haklarını bilmeleri gerekiyor. Bazen bu konularda gerçekten eksik kalınıyor. Kadın dergisini çıkarması bizim için büyük bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Haydar Başkan'ın da dediği gibi yani hakları ve özgürlükleri için kadınların adım atmaları, işte bizlere destek olmaları gibi konularda bir şeyler dile alınabilir dergide. Ki bunu her fırsatta başkanımız dile getiriyor.